Değerli izleyiciler, Demokratpress kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul Avcılar'dayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın her eve buzdolabı giriyorsa refah seviyesi yüksektir sözü ve yine AK Parti Milletvekili Nilgün Ökün on sekiz yıl önce ülkede araba yoktu sözünün üzerine on sekiz yıllık iktidarın halkımızın beklentilerini karşılayıp karşılamadığını soruyoruz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Merhaba, Türkiye'nin ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?
Türkiye'nin ekonomisi meydanda. Hiç de güzel değil tabii ki.
Memnun değil misiniz?
Neyi memnun olacaksın ya? İnsanlar işsiz güçsüz, baksana her taraf kapalı. Özellikle esnaflar bu durumda çok kötü. Hükümetin yaptığı hiçbir şey yok. Hiçbir destek yok. Sadece karşılıklı kredi veriyor. Hibe yok. İnsanlar işsiz kaldı. Daha nasıl ekonomi olsun? Dış borcumuz, Hazinenin Merkez Bankası'nın eksi dört yüz elli iki milyar borcu var. Bu yetmezmiş gibi liderimiz kalkıyor diyor ki bizden düşük mağdur ülkelere yardım göndereceğiz.
Evet.
Yani mantıklı mı?
Yani biz ülkemize yeterince yettik. Hükümet yani halkına yeterince yetti.
Tabii.
Bir de bizden mağdur olan ülkelere.
Evet. Yani yani işte.
Peki mesela aynı Cumhurbaşkanı diyor ki işte her eve buzdolabı giriyorsa halkın refah seviyesi yüksektir diyor.
Tabii çok doğru söylemiş. Çünkü iki bin ikiden önce araba da yoktu. At arabasına biniyorduk.
Evet, o da.
E işte o söyledikleri de doğru. Buzdolabının içini doldurmadıktan sonra buzdolabının olmasının hiçbir anlamı yoktur. Yani
Peki siz bu hükümetten ne bekliyorsunuz? Yani on sekiz yıldır iktidarda, yani yaptıklarından memnun musunuz?
evet.
Beklentinizi karşılayabildi mi? Ya da daha fazla ne yapmalı? Sizi
Bence bir an önce gitmeli. Daha yani çok söyleyecek uzun şeyler var ama bir an önce çekip gitmeli. Bırakmalı. İşi uzmanlarına bırakmalı. Daha demokratik, daha güzel ekonomik işlerle yönetecek insanlar lazım bize. Bu şekilde olmaz. Yani bir salgını bile yönetemediler. E, görüyoruz her şey ortada yani.
Anladım. Yani biz <laughs> bu hükümetten kurtulduğumuzda, biz bu hükümetten kurtulduğumuzda her şey yoluna girecek mi diyorsunuz?
Bak şimdi şöyle bir şey var. Partizan olarak konuşmuyoruz.
Tabii.
Şu durumda hangi partiden bir hükümet gelse ağır bir yükün altına girecek. Ama bu İsraf Saray dediğimiz Ankara'daki yere bu kadar para harcanacağına bu pandemi dönemindeki e, insanlara destekte bulunsaydı aynı Almanya, Fransa gibi karşılıksız ayda mesela üç bin lira kişi başı işini kaybedenler veya iş yerini kapatanlara e, çok güzel bir örnek olurdu. Bırakın bir örnek daha vereceğim size. Müzik Yapımcılar Derneği vardır ve e, Turizm Kültür Bakanlığı her çıkan kasetlerden, telif haklarından bir pay alır.
Burada ne yaptı? Ee, tahminen bir üç yüz milyar kadar e, kasada para var. Bu paranın asıl amacı sanatçılar, e, şarkıcılar, müzisyenler işini kaybettiği zaman bunlara dağıtılması lazım. Oysa ki hiçbir şekilde bu para işsiz kalan sanatçılara, müzisyenlere dağıtılmadığı gibi paranın akıbeti de belli değil. Nereye verdiler, neye kullandılar? Hiç kimseye hesap vermeyen bir hükümet var. Bu hükümetin yaptığı ekonomiden kim memnun olabilir ki?
Bom, bombok, bozuk. Bu kadar.
Kötü diyorsun.
Bozuk, çok kötü. Başka bir şey var mı?
Halk geçinebiliyor mu abi?
Nerede geçinecek? Sokağa çıkma yasağı. İşte Kandemir, bilmem ne. Adam günlük çalışanlar var. Nasıl geçim sağlayacak? Nasıl yapacak? Yalan mı?
Nasıl yapacak abi?
Vallahi o zaman gidecek, Ahmet'i soracak, Mehmet'i soracak, birine dolandıracak, sine dolandıracak, böyle geçim sağlayacak. Yalan söylüyorsam yalan söyleyin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki ama geçtiğimiz zamanlarda eğer dedi her eve dedi buzdolabı giriyorsa halkın refah seviyesi yüksektir diyor.
Giriyor ama içi bomboş. İçi boş. Nasıl olacak bu iş?
İçini dolduramadıktan.
Sonra dolap olsa ne olur? Televizyon var. İçi boş. Hep yalan haberler. Yalan da hep yalan da yalan. Bütün bütün gün televizyon seyrediyorum. Hep kadın programı. Başka bir şey yok. Haber yalan.
Peki halkın refah seviyesini belirleyen kriter nedir? Yani ben sizin mesela eee, siz refah seviyesinde yaşadığınıza inanıyor musunuz?
Maalesef. Maalesef.
Peki ne olursa refah seviyesinde yaşıyorum dersin abi.
Hükümetin değişmesi lazım. Ben tek konu söylüyorum. Ama yok C H P'miş, yok M H P'miş, kim gelirse gelsin o önemli değil. Ama hükümetin gerçekten değişmesi lazım. Bak ben Babacan'ı seviyorum. Harbiden seviyorum yani. O adamın gelmesini isterim. Bak o adamın gelmesini gerçekten gönül, bak ben AK Partili falan da değilim. Ama o adamı gerçekten seviyorum. Dürüst bir adam.
Yarın bir gün seçim olsa Deva Partisi'ne mi oy verirsin?
Veririm.
Merhaba. on sekiz yıl önce evinizde buzdolabı var mıydı?
Vardı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ki eğer her eve diyor buzdolabı giriyor, giriyorsa halkın refah seviyesi yüksektir diyor. Refah seviyesini belirleyen buzdolabı mıdır?
Bizde kırk sene evvel vardı buzdolabı, otuz beş sene önce vardı. Yani buzdolabı değil de lüks tüketim eşyaları olabilir.
Misal, misal e, Nilgün Ök var, AK Parti milletvekili, dedi ki on sekiz yıl önce ülkede araba yoktu dedi.
Yani
Yani
bu kadar yoktu. Vardı, bu kadar yoktu. Yani
peki bu on sekiz yıllık iktidar sürecinde hükümet halkın beklentilerini gerçekten karşılayabildi mi?
karşıladı bence.
Mesela ne yönlerden karşıladı?
Yani sağlık yönünden, ekonomi e, yani ekonomi yönünden tam karşılayamadısa da e, yol, sağlık, e, Dijital çağ, elektronik, yani her şeyde ilerideyiz şu anda. Ülkeler arası, yani ülkemizin adını duyurdu diye düşünüyorum ben.
Rahat rahat geçinemiyor mu Türk halkı?
Yani tabii ki geçinemiyor. Bu asgari ücretle kim geçinebilir? Böyle asgari ücret olmaz. üç binden fazla olması lazım.
üç bin liradan fazla olursa rahat iyi bir maaş alıyorum der misin?
Tabii, tabii. E, rahat, yok, de, denmez tabii de. Yani e, denmez tabii de yani en az yani. üç bin, üç binden fazla olmalı. Hangi televizyon, neresi bu?
Biz bir YouTube kanalıyız abi, Demokratpress.
Tamam.
Sokak röportajları yapıyoruz. Halkın nabzını tutuyoruz.
Anladım. Yani iyi değil. Asgari ücret yüksek olması lazım. Başka yerlerden kısıp e, e, asgari ücrete, işçiye para vermek lazım.
Peki abi, e, geçtiğimiz zamanlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eğer her eve buzdolabı giriyorsa halkın refah seviyesi yüksektir dedi.
Yok yok. Refah seviyesinin kriterleri onlar değil. E, buzdolabıyla refah seviyesi olmaz. Yani refah seviyesi asgari geçim demektir. E, buzdolabı zaten olmazsa olmaz bir şey. Buzdolabı refah seviyesini göstermez. Dolayısıyla e, geçim şartları vardır. Geçimin e, göstergeleri vardır. En asgari geçim üç bin beş yüz dört bin liradan aşağı mümkün değil dört kişilik bir aile bu, de, bu, bu devirde. Yani daha da kira vermiyorsa, Allah'tan bir de kira verse hapı yuttu zaten vatandaş. O tabii yani onun için kira vermediği halde üç dört bin liradan aşağı geçinemez.
Geçinmek iyice zorlaşır.
Bir de kira verirse o zaman daha yüksek gelir olması lazım. Yani bu asgari ücretle geçim yapanlar mucize yaratıyor. Bu devirde nasıl geçiniyorlar, nasıl ediyorlar? Mucize, emekli olsun, asgari ücretle geçinenler olsun, mucize yaratıyor yani.
Ekonomi berbat.
Berbat mı? Neresi berbat?
Vallahi görüyorsun işte dolar başını almış gitmiş, altın ikiye katladı. Benim altın borcum vardı, şimdi otuz bin liraydı altmış bin oldu. Nasıl olacak bilmiyorum.
Bunun sebebi ne abi? Bu ekonomik krizin sebebi ne sen?
Vallahi işte dünyadaki olan olaylar yani. Bu şey e, virüs en çok o etkiliyor tabii. Hükümetimiz başarılı. E, yani ekonomide olsun, yaptığı hizmetler olsun. O konuda hiçbir problem yok. Ama biraz şöyle bu virüsten dolayı mesela işletmeler falan zorluklar çekiyor. Vatandaşlar zorluklar çekiyor. Ben kamuda çalışıyorum. Beni idari izine ayırıyor iş yerim. Genel merkez sen diyor idari izindesin. İdari izin ne demek? Seni idare ediyorum demek. Benim yüksek gelirimi kesmeye kalkıyor. Benim yol mesaimi almaya kalkıyor. Madem sen beni idare ediyorsun, benim üç yüzümü beş yüzümü niye kesiyorsun yani? Bir, bir tane bir virüs var. Bu virüsü hep beraber başarmak istiyoruz. Madem öyle başarmak istiyoruz, sen bana yardımcı olacaksın, ben sana yardımcı olacağım yani.
Geçen zamanlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, eğer dedi her ev dedi buzdolabına sahipse halkın refah seviyesi yüksektir dedi.
Evet. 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 Evet.
Yani halkın refah seviyesini belirleyen kriter buzdolabı mıdır? Ya da mesela bir Nilgün Ök diye bir milletvekili dedi ki on sekiz yıl önce dedi sokakta dedi arabalar yoktu dedi.
Yani
Biz at arabasıyla mı gidiyorduk? Yani bunlara katılıyor musunuz?
yani kısmen katılıyorum yani.
on sekiz yıl önce araba yok muydu abi? on sekiz yıl önce insanların evinde buzdolabı yok.
Ya vardı ama vardı vardı tabii ki de.
Yani biz buzdolabı alırsak refah seviyesine erişmiş mi oluyoruz?
Yani kesinlikle öyle buzdolabıyla bağdaştıramazsın. Alım gücüne bakarsın yani. Ben ben on sekiz sene önce aldığım maaşla yüz tane çeyrek alıyordum.
İnsanların alım gücü nasıl?
Şimdiki aldığım maaşla on tane çeyrek alıyorum.
Demokratpress nokta com.